İnandığı yolda binlerce yıldır yürüyen bu millet, bin dokuz yüz doksan dörtte kendi içinden çıkan, inandığı yolda yürüyen lideriyle buluştu.
Bizim koşumuz ila nihayet sürecek bir maratondur. Onun için durmak yok. Koşacağız. Ama sevgiyle koşacağız. Ama hizmet aşkıyla koşacağız. Ama kardeşlikle koşacağız. Ama adaletle koşacağız Allah'ın izniyle.
İnandığı yolda aşkla ve samimiyetle yürüyen Recep Tayyip Erdoğan'ın milletiyle büyük medeniyet yolculuğu işte böyle başladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnanç, emek, gayret ve samimiyet oldu. İstanbul bu inançla yeniden doğdu.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Gün geldi, inandığı yolda yürüyenlerin engeli bir şiir oldu.
Hakkınızı bana helal ediniz.
Şiir zulüm, şiir tehdit, şiir esaret aracı oldu.
Benim bu dünyada önemsediğim tek şey vardır. O da milletimin gönlünde yer edebilmektir.
Oy birliğiyle partimiz Genel Başkanlığına Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçilmiştir.
Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
İnandığı yolda yürüdüğü için küçük görülen, zulme uğrayan millet, inanmış bir liderin peşinde iktidar oldu.
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Milletimiz varsa biz varız. Türkiye varsa biz varız.
Gün geldi, inandığı yolda yürüyenler cesaretle yendi vesayet rejimini.
Milletimizin emanetine bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sonuna kadar sahip çıkacağız.
Engeller bitmedi inandığı yolda yürüyenler için. Kilit vurulmak istendi kapısına, kısılmak istendi sesi. Gün geldi, sessiz çoğunlukların gür sesi, dünyanın dört bir yanındaki mazlumların sözcüsü oldu.
One minute, one minute, one minute, one minute. Well, you know, One minute. Olmaz. One minute. Benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
İnandığı yolda, güvendiği liderle birlikte yürüyenler asla yorulmadı, pes etmedi, vazgeçmedi.
Aşkla, heyecanla, inançla bu yolda koşmaya, alın teri dökmeye devam edeceğiz. Büyük Usta Recep Tayyip Erdoğan. Üçüncü dönem AK Parti iktidarı ülkemize, milletimize, tüm insanlığa hayırlı olsun. I M F'e olan dört yüz milyon dolarlık son dilim borcu da ödedik ve hamdolsun bu defteri kapattık.
İç ve dış kumpaslara, ihanet odaklarına, dost görünümlü hainlere rağmen önüne çıkan tüm engelleri aşmayı başardı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları kuru kalabalık değil, millettir millet.
Eğilip bükülmedi, inançla doğru bildiğini söyleyip küresel bir vizyon oldu.
Dünya beşten büyüktür. Bu beş ülkenin iki dudağının arasına dünyayı mahkum edemezsiniz. Yeni Türkiye'miz hayırlı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Gün geldi, inanç sağlam irade oldu, bu milleti arkasından vurmaya çalışan gözü dönmüş hainlere karşı dimdik durdu.
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum. Ölümüne, ölümüne.
Ve bu inançla vatanın ve milletin düşmanlarına cesaretle meydan okudu.
Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G, topunuz gelin.
Bu inançla karşı durdu uluslararası kartellere ve faiz lobilerine. Bu inançla bozdu dövizle başlatılan ekonomik savaşı.
Biz sadece ve sadece Rabbimin huzurunda rükuda ve secdede eğiliriz. AK Parti olarak üç Kasım iki bin iki seçimlerinden bugüne kadar girdiğimiz tüm milletvekili, Cumhurbaşkanlığı, mahalli idareler seçimlerinden ve halk oylamalarından bizi hep birinci olarak çıkartan milletimin her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum.
İnsanlık tarihinin en zor günlerini yaşatan küresel salgınla mücadelede halkımızla dayanışma içinde örnek bir başarı gösterdik. Dünyanın yüz yirmi altı ülkesinden yetmiş beş bini aşkın vatandaşımızı evlerine getirmekle kalmadık, sıkıntıya düşen, destek isteyen yüz altmış beş ülkeye de tıbbi yardımda bulunduk.
Bizim fiziki sınırlarımız başkadır, gönül sınırlarımız bambaşkadır. Türkiye, Türkiye'den büyüktür.
Sadece iki bin yirmi yılının ilk altı ayı içinde ikisi şehir, biri üniversite, ikisi çok amaçlı acil durum ve biri tarihi hastane olmak üzere altı yeni hastanemizi hizmete açtık. Pek çok devletin sağlamakta zorluk çektiği solunum cihazlarını kısa sürede kendi imkanlarımızla ürettik. Hem ihtiyacımızı karşıladık hem de ihraç ettik. altı milyondan fazla işçimize ve çalışanımıza yirmi iki buçuk milyar Türk lirası katkı sunduk. Salgın dönemi boyunca sosyal koruma kalkanı kapsamında otuz milyar Türk lirasını aşan desteği ailelerimize ve çalışanlarımıza ulaştırarak birlikte başarmanın gururunu yaşadık. Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasıyla iki milyar liralık yardımı bir milyon iki yüz bin ihtiyaç sahibi haneye ulaştırdık. Salgınla bir yandan sağlık, bir yandan toplumsal boyutuyla mücadele ederken ekonomik istikrarı da unutmadık. iki milyondan fazla mükellefin altmış altı milyar Türk lirası tutarındaki S G K, muhtasar ve K D V ödemelerini altı ay, firma ve gerçek kişilerin kredi ödemelerini asgari üç ay, KOBİ'lerin, esnaf ve sanatkarların Halk Bankası'ndan kullandıkları kredilerden doğan borçlarını altı ay erteledik. Bununla yetinmedik. Ekonomik İstikrar Kalkanı paketi kapsamında sekiz milyona yakın vatandaşımıza bireysel ihtiyaç desteği kredisi, bir nokta üç milyon esnafımıza esnaf kredisi ve iki yüz bini aşkın firmamıza işe devam desteği kredisiyle birlikte yaklaşık iki yüz elli milyar Türk lirası finansman sağladık. Cumhuriyet tarihinin en düşük konut kredisi oranıyla sadece son iki ayda iki yüz elli bin vatandaşımıza bir yılı ödemesiz on beş yıla kadar vade imkanıyla altmış bir milyar Türk lirası kredi tahsis ettik. Salgın döneminde evlerinden çıkamayan altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızdan gelen sekiz milyon iki yüz bin liralık yardım talebini, kamu çalışanları ve gönüllülerden oluşan Vefa Sosyal Destek Gruplarıyla anında karşıladık. Milletimizin gösterdiği istikametten hiç ayrılmadık. İsmi Yassı, namı Yaslı adayı olması gerektiği gibi bir demokrasi adası haline getirdik. İstanbul'un kalbi, Fatih Sultan Mehmet'in emaneti Aziz Ayasofya'nın kapılarını yeniden ibadete açtık.
Mavi vatanla yalnızca karada değil denizde de ülkemizin egemenlik haklarını sonuna kadar kararlılıkla savunacağımızı dünyaya ilan ederken sözde anlaşmaları da yırtıp attık. Milletimizden alınan güçle el ele, gönül gönüle iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine ilerlemeye, sağlıkta, teknolojide, ekonomide, sanayide, savunmada ve diplomaside inandığı yolda yürüyen, kalkınmış, zengin, demokratik ve kendine güvenen bir Türkiye'yi inşa etmeye devam ediyoruz. AK Parti, inandığı yolda yürüyen bu aziz milletin kendisidir. AK Parti yola çıktığı günden bugüne hepimizin ortak destanıdır.
İnancın varsa umudun da vardır. İnanç varsa imkan da vardır. Kendin için, ailen için, Türkiye için inandığın yolda yürü.